Almanya'da geliştirilen yeni bir cihaz kalp krizi riskinizi ölçerek hayat kurtaracak. Önce Avrupa'da kullanılacak test için sadece birkaç damla kan yeterli.
Dünya genelinde insanların ölüm nedenleri arasında ilk sıralarda yer alan kalp krizi çoğu zaman belirti vermeden gelebilir. Kalp krizi geçirme riskinizi öğrenmek artık çok kolay olacak. Tıpkı şeker ölçer gibi birkaç damla kanla on on beş dakikada içinizi rahatlatacak ya da erkenden önleminizi almanızı sağlayacak hayati bilgileri edinebileceksiniz. Alman araştırmacıların geliştirdiği ürün Avrupa Birliği tarafından da normlara uygun kabul edilerek sertifikalandırıldı. Uzun deneme aşamalarından sonra hayatımıza girme safhasına gelen test, kalp krizini yüzde doksan altı oranında önceden tespit ediyor. Kalp krizi testi öncelikle Avrupa'da piyasaya sürülecek. İlerleyen aylarda ise dünya genelinde yaygınlaşacak.
Inside, a small microscope analyzes the sample and records the result in fifteen minutes or less.
Alınan birkaç damla kanın üzerine özel bir serum damlatılmasıyla çalışan sistem birçok kişinin hayatını kurtarmaya aday. Şimdiye kadar tükürük testi ya da hastanelerde yapılan tetkiklerle kalp krizi riskini anlamak mümkün oluyordu. Ancak geliştirilen yeni testin çok daha düşük ücretlere daha güvenli sonuçlar vereceği iddia ediliyor.